Selam Nutellalarım. Bugün sizlerle birlikte tatil çantamızı hazırlayacağız. Böyle. Böyle.
Gitmiyor.
Böyle. Şimdi öncelikle yanımda tatile birlikte gideceğim kankam var. Merhaba de.
Merhaba.
Biz gerçek hayatta da kankamla birlikte gideceğiz tatile. Ailecek. O yüzden böyle bir Tokat'a da gitmek istedim. Bu arada benim götüreceğim çantam burada. Onunki hazır zaten.
Ya tek teknolojik eşyalarım var.
Aynen. Benim bir de suluğum var sanırım, değil mi?
Evet, suluğum, telefonum.
Yani suluğum, tek telefon falan filan var.
Aynen.
Benimkinde de suluk, dezenfektan, bir tane Bluetooth, gözlük, kart var.
Sen de varsa bana ne gerek var?
Telefonumu almamın nedeni size otelin resimlerini göstereceğim ama şimdi değil çünkü şimdi valizi hazırlamamız lazım. Şimdi bu çantalarımız var. Evet.
Kanka buna ortak mı yoksa?
Bir kanka karar veririz şimdi. Bir de benim bir sürü çantam var. Onları da çıkarayım. Evet arkadaşlar, ufak bir değişiklik yaptık. Burada bir sürü çanta var. <laughs> Neyse şimdi hazırlamaya başlayalım o zaman. Gel kanka, şunu şuraya bırak artık. Neyse şimdi...
İyi geceler.
<laughs> Şimdi buradan...
Benim de otur şuraya.
Sen şimdi buradan eşyalarını al.
Evet, inşallah alacak.
<laughs> İnşallah başarabilirsem. Dur kanka, durdurmana gerek yok. Başaracağım bunu.
Aferin.
Kanka <laughs> bir de sana buradan mayo alalım. Bum bum.
İkisi de değil.
Ama ikisi var sadece.
<laughs> Kanka ben almıştım.
<laughs> Bir tane almışsın ama kanka. Ha, iki tane almıştın değil mi?
Evet.
Doğru.
Ay pardon.
O zaman <laughs> buradan istediğim bir şey var mı? Hepsi kışlık ama neyse.
Kanka kışlık yazda, evet kış giyeceğim.
Kanka sen bunu sevebilirsin.
Evet.
Bunu alalım.
Belki. Kanka şortu, o bunun aynısı bende var. Gerçek hayat.
Şimdi gidelim.
Kanka güneş kremi.
Kanka bir sürü var.
Neyse şurada varmış.
<laughs> Bak bunu nasıl?
Oo güzelmiş.
Tamam, bunu giyeriz. Giyersin. Şunun üstüne koyalım. Burada senin kıyafetlerin var. Burada benim kıyafetlerim var. Şurada paketleme alanı gibi bir yer vardı. Bunları paketleyelim. Bence daha kolay olur. Aa, ben onu almış mıyım? Bekleyin. Yer yok mu? Oha, yer varmış. Durun, oyunun sesini kısalım. Sesim gelmediyse çok özür dilerim. Neyse. Şimdi buradan paketleme şeysini alalım. Paketleyince şeysi.
Şeysini.
Paketleyince daha az yer kaplıyorlar çünkü. Bence mayolarla kıyafetleri ayıralım. Ne dersin?
Olabilir.
Mayo.
O kendisine güzel mayolar almış.
Kanka ortak kullanacağız.
Mayoları.
Yani benimki kuruyacak. Bir gün ben kullanacağım. Sonra kuruyacak. Seninki sen benimki kullanırsın.
Kanka benim orada kaldım.
Nerede mayoların?
Sanki vardı şurada.
Şurada.
Ha.
Başka nerede var?
Arkadaşlar biraz yaşlıyız, o yüzden göremiyoruz.
Dur. <laughs> <laughs> Yok herhalde o işte.
Yok yok.
Koyalım. Koyalım. Evet, paket yaptık şimdi bunu. Kıyafetleri de paket yapalım.
Kanka şu kalt.
Ya of. Oldu. İki tane paket yaptık. Burada kıyafetlerimiz ve mayolarımız var.
Kanka onları bir şeye koyalım.
Şimdi kanka bunları nereye koyalım? Hangi valize koyalım? Bu üçünden birine koymalıyız.
Kanka bence pembeye ya da maviye koyalım.
Birisi bu.
O büyüye koymayalım.
Pembeye koyalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar pembeye koyduk. Pembeyi kapatalım. Pembenin işi bitti. Burada kıyafetler var.
Bu. O kadar mı?
Hayır, burada kıyafetler var.
Tamam aşkım.
Böyle düzenli olsun, anladın mı?
Tamam.
Şimdi.
Benim tabletim.
<laughs>
Bu da benim.
Neyse, evet. Şimdi burada bir tane güneş kremi var. Bunları bakım yerine koyalım. <laughs> Burası ayrı bir iş.
<laughs> Orayı hiç karıştırmıyoruz.
Burada dişler için bir şeyler var.
Kanka o diş bakımı şeyi gibi bir şey.
Evet, işte öyle bir şey. Buradan şimdi deniz eşyaları, yani sahil eşyaları.
Anladılar kanka.
Anlatabildim mi? Bilmiyorum. <laughs> Şu valize de sahil eşyalarını koyalım. Şöyle yer şeysileri.
Kanka bence şeyi de koy.
Bir de böyle tamam.
Şemsiyeyi de koy.
Bir de böyle şeylerimiz var. Mesela bunlar havlu. Evde duş aldıktan sonra kurutmak için var bornoz.
Al al.
Bu da onlardan. Ama şu dördü bu için değil. Bunlar tatile böyle direkt denizden çıktığımızda giymek için.
Kanka onlar havlu muydu?
<laughs>
Ben onları şey zannediyordum.
Neyse şimdi bunları da paketleyelim. Oldu.
Her şeyi paketliyoruz.
Ama daha kolay olması için yapıyorum.
Tamam söylemedim bir şey, Allah Allah.
Bir tane de şemsiye alalım. Bir de sahilde içmek için böyle fincanlarımız var. Niye böyle şeyler aldık bilmiyoruz.
Kanka onu ben almıştım.
Sen mi aldın?
Gizlice koydum evet. Sen alma demiştin ama almıştım.
<laughs> Ben de var demiştim çünkü. Neyse burada da şeyler var.
Takı toka.
Bunları büyük ihtimal buraya koyarız. Çünkü buraya sığmaz hiçbiri bak.
Nasıl
Burada böyle şapkalar falan filan.
Kanka şu şapka benim.
Tamam. Evet, bunları sonra konuşuruz. Bir sürü maske falan var. Neyse bunu da kapatalım biz en iyisi. Aa durun. Buna teknolojik eşyaları koymayalım. Burada işte tatil şeyleri falanlar filanlar var.
O ikisi de oldu artık.
Evet. Bunu.
Kanka.
Aa dondu. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Neyse şimdi devam edelim. Oyun dondu ve bir Mega World oynadığım ortaya çıktı. Neyse şimdi bunun içine şunları koyalım bence.
Kanka bence ona teknolojik eşyaları koysak olurdu.
Ha.
Takı tokayı, gözlükleri, ben gözlüğü zaten takacağım.
Tamam o zaman bunu koyalım. Benim video çekmem lazım orada. <laughs> Bunu koyalım.
Evet oraya teknolojik eşyaları koyalım.
Dur senin çantandan da alalım. Sana böyle cüzdan falan alırız şimdi.
Ha. Kanka hayır, fotoğraf makinemi bırak. Tabletimi koy. Pizza tabletimi de koy.
Nerede? Hı.
Kanka şunu da koy.
Bekle. Telefon çalıyor ama neyse umurumda değil. <laughs> Ne yapayım şimdi, nereye koyayım?
Teyze hoşum arıyordur. Kanka bunu koy bence.
Aa kanka şunu da koyalım.
Arabada giderken.
Başka götüreceğimiz teknolojik alet.
Update, update.
Aa bir de benim kameram var.
Kanka onu da evet oraya koy.
Evet şimdi burada teknolojik eşyalar var. Şunları nasıl koyacağız? Koyabileceğimiz bir yer yok.
Bence kanka...
Bence teknolojik eşyaları şuna koyalım.
Kanka sığmaz. Sığar mı?
Sığar kanka bak. Niye sığmıyor?
Ne oldu?
Hayır ama bu şey sığmıyor.
Abla sözü dinle. Neyse kanka onu şeye.
Allah Allah. Onu alırız bu yere.
Evet.
Ne oldu? Bak bir şey oluyor kameralara, görüyor musun? Bu normalde sığması lazım. Bir şey oluyor. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Babam geldi de. <laughs> Neyse bunlar bunun içine sığmıyor bir şekilde.
Bence kanka başka bir poşete koyalım.
Buna koyalım.
Poşete.
Poşet değil kanka, bu sahil çantası.
Kanka işte poşet. Kanka onlar.
Bunların buraya girmesi lazım.
Kanka o zaman ben bunu çantama koyarım, bir şey olmaz.
Hayır şu çantanın içine koy, şu çantanın.
Ne? Ha tamam. Okay.
Buraları hızlandırırım.
Kanka buraya şey yaparız.
Aşırı saçma oldu.
Ne?
<laughs> Kanka dur göremiyorum, çok sinirim bozuldu. <laughs> Evet oldu.
Üf, parfüm sıktın her yere. Çok kötü kokuyor ya.
Ama kanka ne yapabilirim? Bunun içine de beauty koyalım.
Makyaj.
Beauty. Nece konuşuyorum tövbe. Oyun donup duruyor. <laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi oldu. Burada diş sağlığı şeyleri var işte böyle. Şarjım 15 kalmış. <laughs> Neyse burada diş şarjı. Yalnız. <laughs>
Evet o da sığacak inşallah.
Sığmadı, o yüzden böyle koyacağız maalesef. Diş sağlığı için bu kadar önem vermiyorum gerçek hayatta. Hatta dişlerimi çok fazla fırçalamam bile. <laughs> Ama boşver, burası oyun. <laughs> Bir sürü bundan, bundan, bundan.
<laughs> Ne kadar yanacaksak artık.
Sığmıyor artık öyle.
Hayır. Niye?
Ama bunların hepsini almak zorundayız. Hepsi gerekli. <laughs>
Aynen. 5 tane güneş kremi.
Ne yapabilirim? Gerekli. Özellikle benim bakım malzemelerim.
Kanka makyaj malzemesine ne gerek var?
<laughs> Buna da sığmadı arkadaşlar.
Makyajı sevmiyorum. Makyajı sevmiyorum.
Makyaj değil kanka bak. Bunlar kişisel bakım şeyleri. Makyaj değil, anlıyor musun?
İşte aynı.
Hayır. Neyse boşver.
Ya beni bırakma orada tek başıma.
Aa, maskeler var. Ben fotoğraf çekelim. Peki şundan.
Ben diyeceğim.
Hayır.
Olsun.
Tabii bilgisayarım. Hayır. Ay, nasıl yapayım? Buraya koy. Koymuyor ki bu. Buraya koyalım. Niye?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bitti ve biz evcil hayvanlarımızın aşısını yaptırmaya gideceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bu video bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz kavunuma yalnız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.